Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Geldim. Hoş geldin.
<laughs> Yine, yine buluştuk, yine buluştuk.
Sana da hoş geldin. Çünkü evet e, ve şey, bil bakalım bugünkü konumuz ne?
Neyi bilecek?
Yine oyun oynayacağız.
Bugünkü konumuz yine saçma sapan bir şeydir muhakkak.
Hayır ya, çok keyifli Yılmaz abi.
Ne, ne yapacağız şimdi mesela?
Ee, ben sana isimler söyleyeceğim. Sen kaptanını belirleyeceksin.
Hı. Kaptanımı mı antrenörümü mü?
Hı hı. Kaptanını.
Yardımcı hocam olsa
Yok, kaptanını belirle oynayalım.
belirleyelim bakalım.
Hadi başlıyorum.
Başla.
Ramos mu? Suarez mi?
Sergio Ramos. Ondan bahsediyorsun galiba.
Hı hı.
Ramos.
Tamam. Ramos mu? Diego Costa mı?
Hala Ramos.
Ramos mu? Pepe mi?
Burada dur. Pepe'yi severim. Daha böyle kaptanlık yapacak bir tarzı var.
Pepe ile devam ediyoruz. Pepe mi? Mario Balotelli mi?
Balotelli'den cacık olmaz. <laughs> Baba kendini idare edemiyor.
<laughs> Trafik kazası geçirmiş.
Kendini idare edemiyor.
Arabasını arabasını parçalamış geçen gün Balotelli.
O canım benim, şaka bir yana geçmiş olsun. Bir kere çok direkt bir adam.
Hı hı.
Futbolda biz bu kadar düşündüğünü konuşan insanı sevmeyiz.
Hı hı.
Yani hep oynaman lazım. Diplomat olman lazım. Balotelli direkt adam. Düşündüğünü söylüyor. Evet, devam edelim. Balotelli değil ama.
Hadi. Pepe mi? Zlatan İbrahimovic mi?
Pepe. Kaptanlıksa Pepe.
Pepe mi? Felipe Melo mu?
Pepe tabii ya. Melo ne yapar adamı ya? <laughs>
<laughs> Pepe mi?
Adama bir yetki versen takımı döver ya. Bir de hatırlarsan Galatasaray'da kafa göz aldı bir oyuncu.
<laughs>
Yani pek hoş değil tavrı.
Aa, <laughs> hiç tanıdık gelmedi. Pepe mi?
Bana bak, bir şey mi bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Yok, yok, asla, asla.
Arada parantez içinde gebertirim seni.
Senin yok, o senin sevgiyi gösteriş biçimin.
Bir anda Felipe Melo olurum sana.
Seninki öyle değil.
Gör, dikkat et kendine.
Aa. <laughs>
Yani, <laughs> evet, devam et.
Pepe mi? Pascal Nouma mı?
<laughs> Pascal benim en iyi arkadaşım.
Hadi ya.
Pascal, Pascal bunu seyret be. Öpüyorum seni. Canım kardeşim benim. Ya adam Fransız vatandaşı, Türkiye'den çıkmıyor yani.
Sevgiler Pascal'a da.
Bizleri o kadar sevdi, bizlerden biri oldu ki. Pascal bizi diskoya götür.
Tabii canım, marşını bile. Fransa'da doğdu, Beşiktaş'ta oldu.
Beşiktaş, Beşiktaş tribünlerinin söylediğini sen de Beşiktaşlısın bilirsin.
Tabii. Ezbere biliyorum.
Demişimdir de belki onunla ilgili.
Tabii tabii. O zaman Pepe'de mi devam ediyoruz?
Devam et sen. Pepe. Pepe. Tabii.
Pepe mi? Engin Baytar mı?
Pepe. Engin'i kaptan mı yaparım? Allah göstermesin. <laughs>
<laughs> Pepe mi?
Evet.
Volkan Demirel mi?
Şimdi Pepe hava alır Volkan'ın varken. Kusura bakma yani.
Vay, vay.
Yani ne Pepe'si ya? Volkan ya. Aslan kardeşim benim. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Volkan'ın dışından baktığında herkes onda bir antipatik tavır görmüştür. Özellikle karşı takımlar. Ama Volkan şimdi şu anda Türkiye'nin herkesin sevdiği bir adam oldu.
Teknik direktör oldu.
Doğru mu?
Evet. Evet kesinlikle. Yani futbolcuyken
Teknik, teknik direktörlüğünde futbolculuğundaki Volkan tavrı yok.
evet kesinlikle.
Herkesi kucaklıyor. Özellikle Hatay'da yaptıkları. Kutluyorum seni kardeşim. Hepimize bir örnek oldu.
Evet.
Ee, Allah yolunu açık etsin.
Vallahi tüylerim diken diken oldu. Yani gerçekten çok yakıştı o da teknik direktörlüğe duruşuyla.
Evet.
O zaman devam ediyoruz Volkan'la.
Evet, evet.
Volkan Demirel mi? Fabio Bilica mı?
Volkan tabii. Bilica kendini idare edemiyor.
<laughs> Volkan Demirel mi?
<laughs>
Batuhan Karadeniz mi?
Oo. Batuhan şimdi YouTube kanalında.
Yılmaz abi
Çocuğu, çocuğu rahatsız etmeyelim.
ya bir şey söyleyeceğim. O ne kadar komik şeyler anlatıyor o da ya. Gerçekten çok eğlenceli onun YouTube kanalı da. Volkan'la devam.
Batuhan hayat dolu.
Aynen. Volkan'la devam ediyoruz.
Hayat dolu.
Volkan Demirel mi?
Ben e, Volkan, Volkan'dan yanayım hala.
Gattuso mu?
Bakayım.
Volkan Demirel mi? Roy Keane mi?
Ya yöneteceği takım Türkiye'de mi olacak, yurt dışında mı?
Senin kaptanın olacak.
Türkiye'de ise Volkan.
Artık canın nereye istiyorsa. Senin kaptanın.
Ben yerliciyim abi. Bana ne Gattuso'dan ya.
Öyle mi? Öyle mi?
Yani, evet canım.
O zaman geliyor.
Gelsin bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Volkan Demirel mi? Emre Belözoğlu mu?
Ee, ben susma hakkımı kullanabilir miyim?
Ee, e, son soru. Son soru. Çok güzel olmadı mı son soru? Sen getirdin Volkan'ı.
Kaptan.
Kaptan.
Aa bak kaptanlık. Kaptanlık başka bir şey. İkisi de farklı karakterler. Ee, mesela şey daha dominant Emre.
Hı hı.
Ee, Volkan daha insancıl, daha sıcak. Emre daha sert. Sınırları var. Ben Volkan diyorum.
Hayırlı olsun efendim kaptanınız. Volkan Demirel'le kapanışı yapıyoruz.
Teşekkür ederim. Ne mutlu bana.
Ben teşekkür ederim.
Ne mutlu bana.
Vallahi çok keyifliydi.
Hem de benim o, hem de biraz tabii ki ona sempatim. Kendisi Artvinlidir.
Hı hı.
Benim dedemin geldiği, babamın e, babasının doğduğu, büyüdüğü yerdir. Dolayısıyla bir hemşeriliğimiz de var tabii oradan.
Oo, oradan da diyorsun çekiyor.
Oradan da hafif böyle böyle bir torpilim var yani.
<laughs> Vallahi yine çok keyifliydi Yılmaz abicim. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Can- Canım benim. Volkan beraberiz. <laughs> Hadi başarılar.
Haydi bakalım. Öpüyoruz. Sevgiler.